Yenerim.
Bol bir sevgili hocamızın da buradan giriyor, çıkana kadar hoş geldiniz ve güle güle seremonisiyle gönderiyoruz misafirlerimizi.
Acaba paketten ne çıkacağını ben onu merak ediyorum. Arkadaşlar paketten Suar çıkartmıştım değil mi? Şimdi bakalım ne çıkacak, bunu merak ediyorum.
Evet.
Bakalım.
Soğan ve sarımsak soyuyoruz şöyle.
Ne çıkacak? Şu sağ falan bu oyuncular skill'i.
Bunlar da yine sarımsaklarımızın soyulmuş hali. İşte, evet, misafirlerimiz yorulmasın diye.
Türk oyuncusu ayırmış. Şu Çinli'yi alalım.
Tamam, biraz sonra yap, sonrasını kap daha.
Bu mevsimde en önemli şey limon.
Arkadaşlar canlı yayıma hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz biz de. Biz teşekkür ederiz. Şimdi artık tadalım yeniden.
Bunu alalım. Hemen giden bir paket açacağım.
Başarılı
Sırada.
Evet. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Arka plandayız aslında.
5, 30, 20 saniye.
Manisa'mız ön planda işletmeci olarak mutfağında gerektiği zaman köfteyi yapar, yeşilliklerimiz var.
Arkadaşlar açıyoruz paketimizi. Allah'ım inşallah güzel bir şey veriyor. Şuradan Beckham var, bunlar gidiyor.
O yüzden dediğiniz gibi yani çocuklarımız bizim her zaman baş tacımız ve en büyük destekçimizdir.
Buraya da kim gitsin? Bu. Osimhen'e vermeyeceğim.
Evet, o zaman tadalım efendim. Buyurun. Afiyet olsun.
Açıyoruz ya hak diyerekten. Allah'ım güzel şey ver.
Muhteşem her şey.
Arkadaşlar canlı yayında çektiği için ne veriyor? Aha.
Bu haftaki hediyelere köşemizde başkent
Şöyle olsun.
karşısında görünce büyük sevinç yaşıyor.
Bay bay.
Sibel Hanım'a konuk oluyor.